O da. <laughs>
Genetik.
Aman aman. Oğlum ama kör olacaksın ya.
Kaldır azıcık.
Sonra büyüyünce diyeceksin ki ben bu dayım yüzünden hipermetrop oldum. Hipermetrop.
Bırak. Bak bak sinirlenecek. Ay kuzum benim. <gasps> Tamam.
Bunun kalbi atmıyor, söyleyeyim ben.
Tövbe de ya.
Hiç elime gelmiyor.
Bak kız da alınacak. Kızma annem, kızma çocuğum.
O kız.
Bak. Oo.
<laughs> Tamam.
<laughs> Evet.
Uzaklaştırdın bak kız. Gel.
Evet kız.
Gel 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 gel. Yayıncı mı olacaksın sen? Bassana anne.
Oo kuzum tamam. Almayın diyor, görüyor musun?
Bırak. <laughs> Yedi ya.
<laughs>
O yemek değil. Al tamam ya. Al al. Ben bebek bakamam ya. Niye bağırdıysam çocuğa ya. Özür dilerim ya.
Ağlamayı sonuna gidiyor. Tamam tamam.
Bu Vayne 2-4. Keselim mi 2-4 Vayne'i?
Var mı?
Vayne'in ultisi yok aslında.
Vayne'in yok da.
Tamam, yeter bu kadar agresiflik. Bokunu çıkarmayalım. Şimdi birazcık lane'i freezliyorum. Biraz daha akıllı oynamaya başlıyorum agresif oynamak yerine. Kayn botta hemen tıkladım abi bota. Hemen bota tıkladım. Kim geliyor buraya? Biri geliyor.
Why you bully me?
Nice, FB'yi aldık. Bot
Abi canı gitmiyor bunun.
Nope. Değmesin be.
Trinity Force. Cho'Gath ne abi?
Nope.
Aman ya Rabbi. Eş, Allah'ım eş, teşekkürler.
Oy, sniper mısın be mübarek?
Dirty B? Somewhere? Yeah.
Choose your agent.
Allah.
Şey alalım da, atak speed alalım da. Dur. LeBlanc. <laughs> Abicim ya böyle bir şey nasıl mümkün ya? Böyle bir şey nasıl mümkün ya? Bu adam nasıl oynayabilir oğlum bu oyunda hala?
Oyuna geliyorum. Sat. Geldim. Sat. Sat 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 sat. Çatır çutur. Çutur çatır. Sakin arkadaşlar. Sakin. Eti futbol, futbol. Burada bir tane stack var. Almam lazım. Bir red de var orada. Ayrı gelmezse çok.
Yeah, that Ocean Dragon.
Öl. Nerede? Görünmez mi? Yok, görünmez değil.
Biraz bekleyeyim ya, adamlar bizim pozisyon alsın.
Tam zamanı bence.
Attım.
Ha, içine mi? Dış... Lan dışarıya atarsın. Ultisi yok şeyin, Evelynn'in. Abi. Ben içine değil de dışına atarsın dedim ya.
Aha, öldürdünüz mü Ezreal?
Pardon.
Alamazlar belki. Aa, Ezreal helal oğlum. Ama Baron'a niye vuruyorsunuz? Aa.
Lan beni kayıtlama. Ben öldüm. Ohohoho. Gelen cana bak.
Oy. <laughs> Yaşanmadı o, yaşanmadı arkadaşlar. Öyle bir şey yok, hayır. Öyle bir şey olmadı az önce. Öyle bir şey olmadı. Az önce flash atmadım ben. Ya adam ölmesin. Hayır. Yapıştı Atakan. Öleceğim zaten. Tamam. Görev başarılı. Nautilus'a shutdown verdim. Cassiopeia belki ölür dedim. Ölmesin dedim adam. Ölmesin dedim. Flash atayım, auto attack atıp kill'i çalayım dedim. Elimize yüzümüze bulaştırdık. Sıkıntı yok. Kazandık. We win guys.
Maybe I should ulti tactical. Oh, he's here.
Okay.
You got this? There's no fire.
Yeah, I'm coming. I can get him, I think. No.
Like, come on, guys. Oh, there's Ryze. Ryze, I'm right here.
Dominating. Double kill. An ally has been slain. Triple kill.
Like, do they not even see me? Like, somebody send this a riot, man. They think I'm a minion. They don't even consider Udyr a champion, man. That's fucked up, man. I'm done. I quit.
And we dive Fiora one time, the game is really accelerated, but it's really fine. We saw this. Nice. We are at a point where we can dive her now. I mean, like earlier. <laughs>
Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz? Allah'ıma şükürler olsun ki o stun'a Leon'un stun'ına ulti basabildim.